Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Serra ile size faydalı olmasını düşündüğümüz el yıkama, sosyal el yıkama ile ilgili kısa bir video çekeceğiz, değil mi Serracığım?
Evet. Evet.
Serra, biz ne zaman ellerimizi yıkamalıyız?
Ha, yemek dışarıda gelince.
Evet, dışarıdan eve gelince, bak oraya arkadaşlarına bak. Dışarıdan eve gelince başka?
Bir de su, bir de yemek yememiz için.
Yemek yemeden önce, yemekten sonra, tuvalete girmeden önce, tuvaletten çıkınca bak oraya bakabilirsin. Sonrasında elimizin içine hapşırınca, elimiz kirlendiğinde, boyama yapınca, her türlü durumda elimizi yıkamalıyız.
Evet.
Şimdi el yıkamaya geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar elimizi yıkamak için öncelikle kuru elimize sabun almıyoruz. Elimizi bir miktar mutlaka Serracığım ıslatmamız gerekiyor. Sonrasında elimize bir miktar sabun alıyoruz.
Biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Evet. Sonra bak Serra sen beni izle. Sonra elimi köpürtüyorum. Bak Serra böyle parmak aralarımı, baş parmağımı ve tırnak aralarımın temiz olması için bu şekilde tırnak aralarımı da yıkıyorum.
Pizza, pizza, pizza,
Serracığım izlemelisin, iyice köpürttüm. Şimdi de elimi çok iyi duruluyorum. Değil mi Serracığım? Serra sen de el yıkamayı çok seviyorsun değil mi? Sonra efendim?
Ben bu, bu nerede?
Sonra arkadaşlar ellerimizi çok iyi duruluyoruz. Ve kağıt havluyu alıyoruz. Kağıt havluyla Serra kuruladıktan sonra çeşmeyi kağıt havluyla kapatıyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Sen anladın mı sen nasıl yaptığımızı?
Evet.
Tamam, çok güzel. Serra, el yıkama bizi hastalıklardan korur.
Şeker.
Serra, el yıkama bizi hastalıklardan korur.
Evet, bir kapılar geliyor yoksa elimize.
Evet, mikroplar gelir. Ne yap- Biz mikroplar ne yapar Serra?
Bu kapılar bizi yer.
Hasta eder. Evet.
Evet, bence öyle. Bizim bu kapılarımız akşam gelir.
Evet, o nedenle el yıkamak çok önemli arkadaşlar. Eller, ellerinizi yıkamaya çok önem göstermelisiniz.
Evet. Evet.
Söyle kızım, arkadaşların ellerini yıkamaları gerektiğini anlatır mısın?
Arkadaşlar siz de elinizi yıkayın.
Evet, ellerinizi doğru bir şekilde yıkayın, hastalıklardan korunun.
Elinizi elinizi kapılara geliyor yoksa arkadaşlar siz elinizi.
Evet, sağlıklı kalın, iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.